Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çok şükür ben de iyiyim. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Fırsat bulmuşken sizler için bir video çekeceğim bugün. Bugün neredeyiz? Şöyle göstereyim. Irmağa geldik. Havalar ısındı. Biz de ırmaktayız bugün. Irmakta mis gibi çayımızı da yaptık. Manzarada eşliğinde güzel bir çay keyfimiz var şu an.
Selim gel çay yap Selim. Selim gel gel.
Şöyle çayımı taşın üzerine koydum, kayanın üzerine. Şurada küçük kurbağa var. Ve çok ilginçtir de ırmakta kayaların üzerinde arkadaşlar hep arılar ölmüş. Şurada var bir arı, bal arısı bunlar. Neden böyle ırmak kenarlarında ölmüş anlamış değilim. Şöyle alayım. Alamıyorum da. Bakın. Şurada bir tane daha var. Onun yanında da kurbağa var. Bakın. Netleştirebilirsem inşallah telefonu. Şöyle. Kurbağa da arıyı yemeye mi geldi? Neye geldi anlamadım. Neden arılar ırmakta taşların üzerinde öldü bir fikrim yok. Fikri olan varsa arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada